Smile.
Merhaba, ölmedim, yaşıyorum. Uzun zamandır video atmadığım için belki bunu merak edenler olmuştur aranızda. Olmadı olmadı biliyorum. Fazla kişinin umursamadığı 20 metrekarelik dandik bir kenar mahalle lokantası gibi kanalım. Sağ olsun birkaç kişi var aranızda soran eden, yok mu video, bekliyoruz diyen. Var güzel kardeşim var. Olmaz mı hiç? Sadece yoğun çalışıyorum bu aralar. Ortağım da askerde malum. Hem de benim işim için de yaz sezonu. Patron olmak kolay değil. İşçiden daha fazla çalışman gerekiyor. Neyse geçelim bunları da size birkaç güzel kitap önereyim ki okuduğunuz zaman gözleriniz ve beyinleriniz bayram etsin. Böylelikle bayramınız da mübarek olsun. Başlıyorum. 1. Elif Şafak. Şakanın bir sınırı var tabi. Şimdi gerçekten başlıyorum. 1. Kahraman Tazioğlu. Espri yeteneğim gelişiyor sanki değil mi? Yani tamam, bu sefer cidden başlıyoruz. Hadi bakalım. Benim gönlümde yeri çok ayrı olan birkaç serpme kitap önerisi yapalım şuraya. 1. Olduğu kadar güzeldik. Mahir Ünsal Eriş. Mahir Ünsal Eriş. Bu adamı çok, çok seviyorum gerçekten. Kalemini mi övmeli önce yoksa mütevazı kişiliğini mi? Çok bizden bir adam gerçekten. Samimi insanları severim. Samimi insanlar samimi öyküler anlatır kitaplarında ve şiirlerinde. Kitap ismini Yıldız Tilbe'nin bir sözünden alıyor. Olduğu kadar güzeldik. Hem bir kabulleniş hem de karşı tarafa beni böyle kabul edeceksen deyiş. Ben bu kadar güzelim, olduğumla güzelim, varoluşumla güzelim. Neysem oyum ve neysem ancak o kadar güzel olabilirim. Ne kadar derin değil mi? İnsanı da hafiften bir hüzünlü düşünce almıyor değil bu cümleyi duyunca. Aynısı kitabın içindeki 8 hikayeyi okuyunca da devam ediyor. Hikayelerin her birisi olduğu kadar güzel, anlaşıldığı kadar güzel. Ben çok beğenerek ve severek okumuştum. Sizlere de gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Bir de şu cümleyi okumak istiyorum size kitaptan. Çayı içtim. Bir çaya 2 sigara bağladım. Sonra bir çay daha. Nereye gidersen git, aklını da cesedini de yanında taşıyorsun. Kendini birine emanet edip fırsattır deyip tüymedikçe bu alevli azaptan kurtulmanın yolu yok. Ölesiye bu canın içindesin çünkü. 2. Pal Sokağı Çocukları. Frank Molnar. Ah ah. Ne zaman bu kitaptan bahsetsem aklıma o geliyor hep. Nemeçek. O sarışın ufak mı ufak ve ama cesareti büyük mü büyük Nemeçek. Arkadaşlar size samimi olarak söylüyorum. Ben bu kitabı okuduktan sonra her yakın arkadaşıma bu kitabı hediye etmeye başladım. Çünkü bence bundan iyi bir hediye olamaz bir arkadaşa, dosta, sevgiliye.
Sevgilime gidip Zambak Yayınları'nın bastığı eski baskısından buldum aldım. Benim çocukluğumda vardı Zambak Yayınları. Kitap bir 25 senelik vardı yani. Ben ne zaman bir okulun önünden geçsem mesela şu an içeride çok çok sıkılan bir Nemeçek var ve gözü hep saatte dersin okulun bitmesini bekliyor diyorum. Ne zaman bir göl görsem, oyun oynayan çocuklar görsem aklıma gene Nemeçek geliyor. O kadar benimsemişim ki onu. Kitabı, anlatılmak isteneni. Fragmonlar mesela bu öyküyü eski okuduğu okulun ricası üzerine okulun dergisinde bölüm bölüm yayınlıyor. Öykü çok tutunca kitaplaştırılıyor. O kadar ünleniyor ki kitap tiyatro oyunu yapılıyor, filmi çekiliyor, Pal Sokağa akın akın turist çekmeye başlıyor. Kitap Macaristan'da okul müfredatına koyuluyor. İşte böyle bir kitap Pal Sokağı Çocuklarının hikayesi. Onların arkadaşlık bağı, ülke sevdaları, ihanet öğrenişleri, cesaretleri, hayata meydan okuyuşları. Kaçırmayın abi, kaçırmayın. Okuyun. İnsanlar arasında genellikle en budala kişi aynı zamanda en geveze olduğundan en çok onun sesi duyuluyordu. 3. Bülbülü Öldürmek. Harper Lee. Başka insanın yüzüne bakabilmek için ilk önce kendi yüzüme bakabilmeliyim. Abi bakın size kitabı 10 saat anlatıp öveyim ama kitabın içindeki bu öğüt anlatacağım her şeyin önüne geçer. Anlamak lazım abi, anlamak. Anlatılanı, anlatılmak isteneni. Bülbülün metaforunu kendimizi anlamamız. Modern Amerikan edebiyatının klasiklerindendir Harper ablanın yazdığı Bülbül Öldürmek. Eşitsizliğe karşı durmayı, insanları anlayabilmenin empatiden geçtiğini, deneyebilmenin en büyük cesaret olduğunu bize anlatıyor üstad ve daha aralara sıkıştırdığı birçok öğüt. Abi kaçırmayın, okuyun. Okuyan elbet çoktur. Ama bu kitabı sıkıcı gören birçok insan var. Ulan asıl sıkıcı insanlar sizsiniz. Sıkmayın canımızı bizim. Okuyun bu kitabı. 4. Momo. Michael Ende. Evet. Geldik mi son öneriye? Geldik. O zaman harika bir kitapla bitirmemek olmaz videoyu. Daha çok para kazanıp daha çok harcıyorlardı. Fakat yüzleri asıktı. Yorgun ve keyifsizdiler. Gözleri dostça bakmıyordu. Ne güzel söylüyor değil mi? Paranın çok önemli olmadığı, insanların zamanlarını eğlenmek ve başkalarına faydalı olmak için harcadıkları çok uzak olmayan ama çok da yakın olmayan bir zaman diliminde şehre tuhaf görünümlü ama iyi giyinimli elemanlar gelir. Ve insanların zamanlarına karşılık çok para teklif ederler. Ve para bütün bu güzelliği bozar. Zamanları gitgide emilir, boyaklı kapitalist figürler tarafından insanların. Ama bir çocuk vardır aralarında insanların, Momo. O diğer insanlar gibi satmaz kimseye zamanını. Çünkü zamanının değerini biliyordur. Mutlu olmanın yolu, yaşamanın yolu oradan geçiyordur. Çünkü zaman yaşamın kendisidir ve yaşamın yeri yürektir.
Yaşamak için de biraz yürek gereklidir, öyle değil mi dostlar? Zamanımız çok kıymetli. En önemli hazinemizdir o ve onu başkalarının parası için fazla çarçur etmemek gerek. Büyük bir bölümünü de kendimize ayırmamız lazım. Çünkü zaman yaşamın kendisidir. Zaman yoksa yaşam da yoktur. Zamanın kıymetini bilin. Bilmiyorsanız en azından Maugham'ı okuyun. O size öğretir.